Şöyle kuleyi tanklayacağım, sıkıntı yok. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün yine çarp üst koridor Janna yapıyoruz ama bu sefer Challenger Elo'dayız. Bakın ustalık 23 LP, Challenger 593, Challenger 763. Rakip de bu şekilde Grandmaster, Master Yi şampiyonluk bir Tahm Kench var. Hazırsak başlayalım. Gördüğünüz gibi büyü hırsızının marifeti aldım, totem aldım. Devam ediyoruz. Girdiğim ürünler şu anda ekrana gelmiştir.
Süratle.
Aynı zamanda yayındayım. Her gün saat 8'de yayınlarımız oluyor. Bekleriz. Şöyle bir vurup buradan altın kasalım. 60 altınımızı aldık buradan.
Nasıl istersen.
Gayet güzel. Hemen şuradan bir gidip totemimizi atalım abi. Umarım ölmeyiz. Görünmemem lazım burada. İlerliyorum. Bizim ormancıya bir yardım etmek istiyorum ama bakalım olacak mı? Çalacağımı düşündü bir an. Şimdi Master Yi'yi burada bulup rahatsız edeceğim.
Süratle.
Flashladık. O Galio geliyor. Şöyle Galio'yu bir dürtelim.
Nasıl istersen.
Birazcık midde XP kasacağım. Şöyle bir W. Ufaktan bakın altını da kasıyoruz. Bayağı işlevsel oluyor. Şu adama bir yardım edeyim çarp atıp.
Nefes nefese.
Midde ufaktan biraz daha level kasacağız. Tamamdır, geliyorum. Q'yu sanırım yanlış attım. Aynen terse attık. Sıkıntı yok. Diğer marka alalım.
Rüzgarla.
Flash'ını aldık adamın. Güzel öldü. Bir Q attım. Oo, E'yi bastı diye Q'muz çalışmadı maalesef. Kindred bayağı trolledi burayı ya. Master Yi geldi, çıkalım. Birazcık XP alacağım buradan.
Rüzgarla birlikte.
Şöyle kuleyi tanklayacağım. Sıkıntı yok. Kill bize kaldı. O biraz sıkıntı oldu. My bad yazalım. Bir base atalım hemen.
Rahatça.
Tamam, şimdi base atalım. Challenger Elo tekrardan belirtmek isterim. Video hoşunuza giderse lütfen beğeni atmayı unutmayın.
Nefes nefese.
Beğeniler çok değerli. YouTube'un algoritmasına göre videolar öneriliyor bu şekilde. Abone olursanız da bu yıl 100.000 abone hedefim var. Yardımcı olmuş olursunuz. Şöyle bir zıplattık adamı. Skor çıkaramadık ama bayağı darladık. Şunu alalım.
Ahenk içinde.
Buraya bir totem bırakacağım. Totem almanız da çok önemli. Ejderi bir çekmeye başladım. Birazcık tanklayabilirim. Çarp atacağım çünkü.
Kasırgayı yolluyorum.
Şöyle Scuttle'a da yardım edelim. Bakın gelemiyor rakip. Bizim adam da lane'i donduruyor. Şöyle bir Caitlyn'i dövdüm ufaktan. Bu taktiği bilmiyorsanız önceki videomu izleyebilirsiniz. Onu düşük elo'da yapmıştım. Bunu da böyle yüksek elo'da yapıyoruz.
Rüzgarla birlikte.
Şöyle bir totem atalım. Biraz kötü yerde kaldım. O yüzden flashlayacağım. Anivia'mız çok takip etmiyor ya. O biraz sıkıntı.
Nefes nefese.
Şuradan bir Q atsam. Asistimizi aldık. Güzel asisti. Bir an alamayacağız sandım.
Nasıl istersen.
Q'yu yine biraz yanlış attık. Burada totem yok. Geliyorum. Aa, yakalandık. Unlucky diyelim. Şuraya bir görüş totemimizi attık. 3 tane totem varmış. Rakip ormanı totemliyorum. Tamamen Master Yi'nin gelemeyeceği bir alan yapıyoruz.
Rahatça.
Bizim ormancı biraz kötü oynuyor sanırım.
Süratle. Her şey bitmeden bir kez daha tarayalım. Ahenk içinde.
Bayağı berbat oynuyor bizim ormancı. Bakın rakip ormanda 4 kişiyiz. Lux fena yakalıyor ya gerçekten. Level zaten düşük kalıyor da bu Kindred uyum sağlayamadı ya. Ben bu kadar az agresif oynayan birini daha görmedim hayatımda. Biraz fazla öldük, farkındayım.
Rüzgarla birlikte.
Şöyle kestim.
Ahenk içinde.
Lux'ın ultileri bitmiyor. Sanırım Vayne bu oyunu taşıyacak ya. Oyun lose değil bu arada ya, kazanırız.
Nefes nefese.
Oo, Tahm Kench Anivia'yı yedi. Koşalım yardıma. Kindred hala farm yapıyor.
Rahatça.
Şöyle aldık skoru, güzel.
Yüreğimi hazırlıyorum. Nasıl istersen.
Lux gerçekten fazla iyi oynuyor. Burada 9 level bir mastery var ama denemeyeceğim. Şu sanırım yayını izliyor ya. Alt koridora doğru iniyorum. Sanırım Lux yayını izliyor. Gariptir ki nereye gitsem orada beliriyor sürekli.
Rüzgarla birlikte.
Şöyle bir çarplayalım bunu.
Süratle.
Oo, güzel.
Ölmesi lazım. Öldü, güzel. Hemen bir Vayne'e yardıma koşalım. Master ile savaşırken bayağı zorlandı. Aa, Kate geldi.
Rahatça.
Güzel bir Q'nun sonucunda bir de ulti attık. Kestik adamı.
Ahenk içinde.
Janna sen Vayne'le oyna, ben Anivia ile dedi. Okey. Kindred'ımız halen çok kötü.
Nefes nefese.
O Challenger base atışı havalıymış. Burada bir pustum şöyle. Şuraya bir Q atsam.
Süratle.
Bu arkadaş da Challenger base atış yapıyor. Biz de şurada normal base atış yapalım. Evet, hemen gösterdim adamı yerine. Ejder ve vadi var. Aslında vadileri biz alsak o kadar güzel olacak ki.
Rahatça. Rüzgarla
Aldım. Sanırım Vayne'i geçirmeyecekler oradan.
ahenk
Şöyle bir Q denedik. Vayne'i bakın bufflıyorum burada. O da güzelce kesti adamları.
birlikte.
Şöyle bir Q denesem. Çok iyi.
Rahatça.
Bu da biraz Anivia trollüyor sanki. Geliyoruz Master'a.
Süratle.
Güzel bir skor.
Challenger Elo'da Janna top lane'le bu şekilde oyun kazanıyoruz. Biraz oyuna odaklandığım için pek anlatamıyorum ama genel olarak muhabbet ADC'nizi desteklemek ya da mid lane'inizi desteklemek. Önceki videoyu izlediyseniz zaten oyun başında yaptığım counter jungle'ı görmüşsünüzdür ama yüksek elo'da bunu yapmak biraz zor oluyor.
Bana ne oldu böyle anlamadım.
Güzel bir ormancımız olsaydı oyun başında daha iyi oynayacaktık ama ormancı taktiği bilmediği için sanırım takip edemedi bizi. Oo, teamfight çıktı. Teamfight'a koşalım o zaman. Bastığımızı
Süratle.
kalkan verdik ama adam ölmüyor. Şöyle bir kalkan verdim. Belki oradan da bize bir asist falan gelebilir. Şöyle fight'a da yetiştik. Sonunda Kindred'ımız skor alabildi. Burada ultimi basamadım maalesef. Bu skoru çalacağım. Çalamadım. Şöyle bir çarp atalım.
Ahenk içinde.
Burada bir hız basacağım. Oo, çok iyi. Çok iyi be.
Süratle.
Baron'a oynayabiliriz aynen. Bir totemlerimi atayım ben. Siz Baron'u alın takım. Hemen burada çarp da attım.
Nefes nefese.
Baron'u da aldık. Çok güzel. Normalde Q fullleniyor ama ben E fullleyeceğim. Çünkü Vayne'i bufflamak istiyorum sürekli.
Nasıl istersen.
Bir base atalım. Oo, bizim Vayne fena yakalandı. Rakip iyi kandırdı Vayne'i.
Ahenk içinde.
Ejderi verdik. Sıkıntı yok.
Süratle.
Biraz totem atmam lazım sanırım.
Hemen base'e doğru gidip Vayne'e bir hareket hızı kazandıracağım. Şöyle 405 hareket hızına ulaştı. Şuradan da bir E'ye basıp bakın biraz daha hareket hızı verdim. Ki adam daha hızlı scale olabilsin.
Ahenk için.
Ultimi bilerek bekletiyorum. Master Yi arkadan geliyor.
Ahenk için.
Şu an asıl olay ultimi güzel kullanabilmemde. Master Yi atladığında basacağım. Ve Vayne'i kurtaracağım.
Nasıl istersen.
Bir savaş çıksa güzel bir Mejai stackleyecektik ama bir türlü çıkmadı. Ultiledim hızlıca kendimi. Ve Lux bayıldı.
Ahenk içinde.
Orada ultiyi erken basmasam ölmüştüm. Bu da birazcık ufak bir proluk istiyor. Rakibinizi hafife almamanız gerekiyor. Aa, teleport geldi arkaya. Vayne'i korumayı deneyeceğim. Ama aynı zamanda kendime de bakmam lazım. Master da öldü. Kindred gayet güzel bir pick olmuş ama adam oynamayı bilmiyor. Yani bizi Master Yi'den çok iyi koruyor. Lux'tan ufak ufak bir denemeler geliyor. Güzel. Tahm Kench'in ilacı Vayne. O öldü bizim çocuk. Kalkanladım.
Rüzgarla birlikte.
Çok güzel. Kuleyi alalım. Şöyle bir Q şuraya doğru. O Master Yi burayı fena toplar bu arada. Ben flash'ımı erkenden atayım. MC yüklerimiz boşa gitmesin istiyorum. Bir hızlı gidip totem atmak istiyorum ama burada rakipler olabilir. Gelmişlerdi harbiden. Birazcık bizden hızlı davranıyorlar.
Ahenk içinde.
Bir base atıp yeni totemler alacağım.
Rahatça.
Bizim takımda orada sanırım Baron falan mı alacak?
Nasıl istersen.
Şöyle bir Q atsam. Güzel. Bayağı iyi zıplattık. O Master Yi flashladı abi.
Haklısın sevgili
Alıp çıksak çok daha worth'tü ama sıkıntı yok. Tekrardan takımları göstereyim. Bakın karşıda Challenger, bir Grandmaster. Bizde de Challenger, Challenger, ustalık, ustalık. Bu şekilde bir maçtayız.
Rahatça.
Bir 550 gold'u bekleyeceğim burada. Tekrardan geldim Vayne'i bufflamaya. O da gördüğünüz gibi 5 tane eşya satın almış. Şu an gerçekten güçlü bir karakter olacak.
Nasıl istersen.
Burayı çok forcelamamak lazım ama. Her an sağdan soldan birileri çıkabilir.
Nefes nefes.
Sanırım bu taraflarda görüşleri yok. E'yi son seviye yaptık. Şu anda 62 AD kazandırıyor Vayne'e. O Master Yi burada. Hemen geliyorum. Bir ulti basalım. Bir hız basalım. Arkamızdan Galio geliyor. Teleport atmış. Hemen Galio'ya doğru koşuyorum. Aynı zamanda Vayne'e de hız kazandıracağım. Dostum bizden kaçamazsın. Oyundaki en çok yavaşlatan iki supportuz biz.
Ahenk içinde.
Yani kaçabilirse helal olsun yani. İmkansız başarır. Bard biraz toksiklik yapıyor. Ben bu Bard'ı raporlayacağım oyun sonu.
Olduğu yere.
Lux'tan son denemeler ama başarılı olamadı. Janna top lane'le oyunumuzu kolayca kazandık. Top lane'e adam Tahm Kench aldı. Yani kuleyi kesemiyor. Bir şey yapamıyor adam. Biz de bu yüzden kazanmış olduk. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Kaç LP gelmiş görelim. Vayne'e honor'unu attım. Adam gerçekten güzel oynadı. Artı 19 LP geldi. 1523. Hasar tablosunda zaten az vuracağız. <laughs> Bu çok belli bir şey. Vayne'imiz 21k, Anivia 31k vurmuş. Şöyle adamı göstereyim size tekrardan. Şampiyonluk 780 LP. Sanırım şu an TR birincisiydi bu adam. Bu arkadaş da 600 LP'ymiş. Tahm Kench'te gördüğünüz gibi 500 LP'ydi. 500 LP adamı soloda nasıl ezdik? Oynat bakalım. Video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.